Merhaba arkadaşlar. Bugün bu, bu, bu oyunu oynuyoruz. Böyle, böyle bu oyun işte. Siz de isterseniz yük- yüklemeyebilirsiniz. Girelim. Ben bu oyunu çok fena kasıldım. Böyle diyebilir. Böyle olabilir. Ya mı isterseniz yüklemeyin. Ben tek sadece bu oy- oyun videosu. İşte oyun oyunlar işte oyun oynuyorum sizin eğlenmeniz için. Öyle Minecraft'ta mod yapıyorum. Böyle bir oyun. Burada eşyalar kazanan şeyler yapıyorsunuz. Mesela bu işte. Bunu insanların kafasına fırlatarak şeyler yapabiliyoruz. Böyle herkesin sevdiği bir oyun değil. Herkes de sev, herkes de sev, herkes de sev, seviyor bunu. Bazı kişiler sevmiyor. Ben bilmiyorum çünkü. Neyse. O oyun bana eğlenceli geliyor aslında bana göre. Ama neyse size göre eğlenceli gelmiyordur. Bu oyunda da birazcık bug'lı. Bakın. Yarın da yeni video yayında olabilir. Zaten filmin açıklamasına bazen videolar gelmiyor diye yazmış. Bazen annemin se bazen annemin sesi gelebilir. Onu da telaş etmeyin. Çok kolay. Reklam başlıyor. Ama internetinizi kapatırsanız sevinirim. Annemin sesi gelebilir. Bir daha diyorum. Reklam başlıyor. Ya hiç ona te telaş etmeyin. Kardeşimin sesi geliyor. Arkadaşımın öyle işte. Bizim ev böyle bir şey. Çok sevdiğim. İnternetim açık. Ama hala V P N'liyim. Niye diyorsunuz? Çünkü şöyle altı dakika önce Roblox'un nasıl yüklenir videosu attım ama sildim. Yoksa olmuyor çünkü. Belki yarın atarım. Bu video son video. Son olacak. Annemin sesi geliyor. Annemin sesi gelebilir. Ben sessiz bir yere geçiyorum şu an. Annemin sesi gelebilir. Tekrardan diyorum. Çünkü annem çok konuşkan birisidir. Annem hep beni konuşan yapmak istiyor. Ben iki, ikinci sesli video veya üçüncü.
Sansasyonel bir atılım, Turkish Petroleum geliştiricileri yirmi bir yaşından büyük herkesin gelir elde edebileceği bir
İki turda oynayıp videoyu bitireceğim. Çok arkadaşlarımla sinirliyim çünkü bütün sırrımı söylediler. Arkadaşlar bir bilginiz olsun. İşte ben evli arkadaşlarımı söylemiyorum. Şöyle. Son hadi üç tur, bu üçüncü tur.
Hasta olursam videolar atamam biliyorsunuz ki. Yani ben iddialıyım. Bir ay video atamadım, geri döndüm de shorts videosu çektim. Neyse. Benim bozuldu. Herhalde. Çünkü canları gitmiyor. Ha, bozulmamış.
Senden haber bekliyorum. Burayı toparlayayım dedim. Ondan sonra kahve yapalım dedim.
Babamın sesi gelebilir. Evet arkadaşlar, annem bana biraz şeyler yaptı. Şöyle. En son son iki tur. Ve maalesef ki şeyler yaptım. Kanka kardeşimin sesi gelebilir. Kendime vurdum. Arkadaşlarımın sesi. Son bir tur kaldı. Arkadaşlarımın sesi de gelebilir. Son, son turum olacak şimdi. Yapma. Neyse, her şeyi yüklememi istiyor tabii ki. Bilgisayarda da videolar çekebilirim.
Böyle eyeliner çekiyor.
Ya, ama bilgisayar daha bilgisayarda oynamıyorum. Bilgisayarla alakam var ama bilgisayarda video çekmek hiç hoşuma gitmiyor. Ben de bilmiyorum. Bütün YouTuber'lar bilgisayarda çekiyor. Ben de bilmedim işte. Bilmedim işte. Doğru düzgün söylüyorum. Hadi bakalım.
Boyama Hadi baba.
Ya da arkadaşlarımın sesi gelebilir. Arkadaşlarımın sesi gelebilir.
Sana ki.
Susabilir misiniz? Annemin sesi gelebiliyor. Hadi bu zaman. Bye bye. Ee...